Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapist Cem Koçak. Bugün size gut rahatsızlığından bahsedeceğim. Gut sıklıkla hallux valgus deformasyonuyla karıştırılmakta. Çünkü eklemin tutuş şekilleri birbirlerine çok benzemekte. Lakin gut bir sadece eklem rahatsızlığı olarak tanımlayamayız. Gut ürik asit değerinin artması ve ürik asit kristallerinin eklemleri tutmasıyla eklem rahatsızlığına dönüşmekte. Hallux valgus ise doğrudan biyomekanik rahatsızlık olarak baş parmakta gözükmekte. Vücudun belli sebeplerden dolayı, buna et yemek dahil olabilir ya da başka rahatsızlıklar içerebilir, ürik asit değeri artar. Ürik asit değeri artınca kristalleşen ürik asitleri belli başlı eklemleri tutabilir. Bunların en fazlasıyla sıklıkla gördüğümüz birinci baş parmak. Birinci baş parmak ayağın parmakla başlangıç, ayağın bitiş noktası olarak tanımlanır ve yere basmamızı sağlayan üç noktadan bir tanesi. Bundan dolayı stres toleransı yüksek bir nokta. E, açılanmanın tam orada olması, ürik asit kristallerinin oraya tutmasının sebebi ise buranın daha fazla eklem sıvısına, ayak bileklerindeki ya da ayak parmaklarındaki yapılardan daha fazla eklem sıvısına sahip olmasından kaynaklı olduğu düşünülmekte. Gut oluşumu belli aşamalarda evreleşmekte. Bunların ilk başlarda kızarmayla başlayıp sonrasında şişlik, ağrı, sızı ve uykudan uyandırabilecek bazı nöbetsel ataklara kadar gidebilir. Ürik asit kristalleri sadece birinci baş parmakta değil, eklemin başka yerlerinde, vücudun başka eklemlerinde ise gözükebilir. Bununla ilgili size yapabileceğiniz üç tane öneriden bahsedeceğim. Birinci önerim gut rahatsızlıklarında birinci fazla gözüken ısı ve kızarıklığa yönelik olacak. Eklemi üç yüz altmış derece saracak şekilde kompresyonla beraber buzun yapılması ve bu beş dakika aralıklarla dinlenerek tekrar edilmesi. Yani buz, buzu beş dakika kompresyonla uyguladınız. iki dakika serbest kalması lazım. Tekrar bir beş dakika kullanarak üç set şeklinde bunu on beş dakikaya tamamlamanızı önermekteyim. İkinci önerimde ise ekleme binen stresi daha minimalize etmek ve daha fazla içeriye doğru gitmemesi için bir bantlama, istirahat ateli, ev istirahat ateli diyebiliriz. Eğer ki evinizde böyle cırt cırtlı bir bant varsa bunu kullanabilirsiniz ya da normal gazlı bezle de bu sargıyı yapabilirsiniz. Ayak baş parmağınızın içinden bandı geçirdikten sonra parmak ve tırnağınız burada dışarıda kalacak şekilde, çünkü morarmamasını istemeyeceğimiz formda, iki sargı formunda içerinden geçiriyorum. İki formda geçirdim. Daha sonrasında aynı şekilde kızarıklık ve şişliğin olduğu eklemin üzerinden paralel bir şekilde gelip topuğun arkasından geçip tekrar altından dönüp bileğe doğru sargımı tamamlayacağım.
Özellikle geceleri bu atelle beraber uykuya dalmanız sizin eklemin içerisindeki baskıyı ve ağrıyı azaltacaktır. Üçüncü önerimde ise böyle bir banttan ben yararlanıyorum ama siz evde herhangi bir e, terabant ya da direnç bandından yararlanabilirsiniz. Burada önemli olan şey, e, kaçırmamamız gereken şey, birinci baş parmakta asla izole olarak kuvvet vermiyoruz. Çünkü zaten kemiğin üzerindeki ödem ve kristalize hassasiyet oluşturduğu için aktif olarak baş parmağı içeriye çekmek ya da preslemek size ağrı oluşturmaktan başka hiçbir şeye yaramayacaktır. Verilen en büyük hatalardan bir tanesi bu. Onun için doğrudan eklemin üzerine tek başına değil, ayak bileği mekaniği üzerinden hareket etmekte fayda var. Ayağınızın altına geçirdiğinizde o başta da gösterdiğim üç noktanın ikisine, birinci baş parmak ve beşinci baş parmağın altına bandı yerleştirip ayağı yere temas edecek şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında bant yukarıdaki direnç şeklinde kuvvetli bir şekilde tuttuğumda ayağı sadece bas, çek, aynı bir pedala basar gibi bas, çek şeklinde tek yönlü plantar fleksiyon formunda itiyorum. Yani parmak ucumu karşıya gösterecek, yere temas edecek, bastırıp çekeceğim şeklinde devam ediyorum. Bunu aynı şekilde yatarak ayağı geride tutup dorsifleksiyon, yani pedaldan kendini yukarı doğru çekiyormuşsun gibi topuk kalkmayacak şekilde yapabilirsin. Buradaki amacımız ayak bileğinin stabilizasyonunu ve eklemlerin arasındaki kuvveti arttırmak. Eğer ki gut rahatsızlığı ile ilgili detaylı bilgi almak ve inceleme isterseniz doğrudan Clinic Athletic'e ulaşabilirsiniz.